Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ene bu'iftu muallimen buyuruyor. Ben öğretmen olarak gönderildim. Muallim, öğretici, talim edici, eğitici. Değerli kardeşlerim, müthiş bir öğretmen. Üzerine eğitimcilerin çok kitap yazması lazım. Peygamberimizin eğitim metotları hakkında. Bugün tabi biz de bir emekli öğretmen olarak geriye dönüp bakıyoruz. Eğitimde bir hayli metot var. Peygamberimiz bunların hepsini o günden kullanmış. Bunların en başlıcaları ortamın gerektirdiği şekilde konuşma, ders verir gibi değil, ders saatiyle değil, bütün vakitleri derse dönüştürme. Bu yüzden ilgiyi, motivasyonu uyandırmak için sorulara özellikle izin verme, dışarıdan gelen insanların sorularıyla çevresini eğitme ve en önemli bilgiyi en gerekli halde ihtiyaç anında öğretme. Bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dikkat ettiği hususlar. Bir hadis-i şerif okudum. Bir öğretmen olarak tabii ben aynı zamanda mesleğim cihetinden dikkatimi çekiyor. Yani çok mutlu oluyorum, çok beğeniyorum bu hadis-i şerifleri okurken. Sizlere de bundan nasipler etmek istiyorum. Allah Celle Celaluhu inşallah buna da bize ayrıca sevap ihsan eder. Eddalu alel hayri kefailihi, hayra delalet eden yapan gibidir. Ne diyordu Peygamberimiz? Benim burada sözlerimi işitenler, burada olmayıp da işitmeyenlere duyursunlar. Ola ki duyurulan işitenden daha fazla ondan istifade eder. Öyle yani. Değerli kardeşlerim, Hakim İbni Muaviye el-Behri rivayet ediyor. Babası Muaviye konu olan insan diyor ki o Muaviye el-Behri Hazretleri, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dedim ki, İnni halaftu hakeze Ben aha böyle yemin ettim. Ben aşağı asabe yedi. Bütün elin parmaklarını açtı böyle. İki elde on parmak mı var? Hatta tuhbireni mellezi ba'atekallahu bih. Allah Celle Celaluhu seni ne ile gönderdi? Senin bu din bize ne anlatıyor? Bunlardan haber vermen için diyor. <clears throat> Yani adam İslam'ı duymuş, merak etmiş ve öğrenmek için Peygamberimize kadar gelmiş. Çok böyle bu konuda da yemin ediyor. Çok arzulu, çok istekli birisi. Peygamberimiz kaçırır mı böyle arzulu ve istekli insanları? Kale dedi ki, Ba'atheni Allahu bil İslam. Allah beni İslam ile gönderdi. İslam değil. Dikkat ederseniz Peygamberimizin sözleri çok net, çok yalın, ayrıntılardan uzak, ana kalıpları öğretiyor. Ayrıntıları zaman içerisinde o insan uygulama içerisinde kendisi öğrenecektir zaten. Biz de buna dikkat etsek iyi olur. Bazıları bir meseleyi soruyorsunuz. Anlatıyor, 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 ayrıntılara giriyor, adamın kafası karışıyor. Ya sen ana meseleyi birkaç cümleyle söyleyiver. Sonra ayrıntılarını zaman içerisinde adam kendisi öğrenir ya da uygulamaya bakarak öğrenir. Ne diyor? Allah beni İslam ile gönderdi. Kale vemel İslam. İslam nedir? Adam zeki, soruyor hemen. İslam nedir? Kale dedi ki, Şehadetü en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmen ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh, Muhammed onun kulu ve Resuludur olduğuna şahitlik etmen ve tukime salah, namazı tam kılman, farzına, vacibine, sünnetine, adabına riayet ederek tadili erkan ile namazı tam kılma ve tu'ti zekat, zekatı vermendir. Ahavani nasirani. Bunlar iki kardeşler birbirlerine hep yardım ederler. Ancak bizim tercüme eden kardeşimiz çok ilginç bir tercüme yapmış buraya. Buna diyor ki namazı kılman ve zekatı vermeni de unutmuşlar tercüme etmeye. O zekatı vermendir de yok. Efendim, diğer Müslümanları kardeş görüp onlarla yardımlaşmandır. <laughs> Diğer Müslümanları kardeş görüp yardımlaşman doğrudur da ahavani nasirani, iki kardeş ki birbirlerine yardım ederler. Neyden sonra geliyor bunlar? Namazdan ve zekattan sonra geliyorlar. <laughs> Böyle ufak tefek tercümelerde güzellikler oluyor. Ama bu kitabın editörünün de efendim bir uyaralım inşallah. Ee, editörler de vazifelerini iyi yapmalılar yani. Neyse. La yakbalullahu min ahadin tevbeten eşraka ba'de islamihi. Bir adam Müslüman olduktan sonra tekrar şirke düşerse Allah onun tövbesini kabul etmez. Değerli kardeşlerim, bir insan Müslüman olduğunda geçmişte işlemiş olduğu cümle günahlar gider. Ne kadar günah işlemiş olursa olsun cahiliye döneminde kafirken Müslüman olduğunda silinir, yepyeni bir defter açılır, bembeyaz sayfalar, hiçbir günah yok içerisinde. Sevap var mı hocam? Var. İyi bir Müslüman olursa geçmişte yaptıklarının da mükafatını görür, iyilikleri. Ama değerli kardeşlerim, Müslüman olduktan sonra tekrar şirke düşerse bütün amelleri silinip atılır. Zaten müşrik olduğu sürece Allah'a ortak koşan bir kafirdir. Kafirin tövbesi olur mu? Önce Müslüman olacak, iman edecek, sonra tövbe edecek. Şirkte kaldığı sürece onun tövbesi de kabul değil. Peki bu adam kafirdi, Müslüman oldu, tekrar kafir oldu, müşrik oldu, tekrar Müslüman olabilir mi? Tabii ki olabilir. Mevlana'ya nispet edilen o söz, bin kere tövbeni bozmuş olsan yine gel diyor. Öyle. Yeter ki içinden dalga geçmek olmasın, alay ve istihza, aşağılama niyeti olmasın, ciddi olsun. Gene gelsin. Gale, adam dedi ki, kultu dedim, ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ma hakku zevci ahadina aleyhi, ee, bir insanın üzerinde karısının, eşinin hakkı nedir? Çok ilginç. Kale buyurdu ki, tut imaha ize ekelte. Yediğinde ona da yedirmen. Yediğinden yedirmen derler. Çarşı pazarda alasını, lokmaların, tatlıların yiyip de evdekileri kuru ekmekte bırakmak doğru değil tabi. Yediğinden yedirmen. Ve teksuha izekteseyte, sen elbiseyi giydiğin zaman onu da giydirmen. Yani burada elbise, sen kendi nefsi için ne istiyorsan onun için de öyle güzel elbiseler giydirmen. Ve la tadribil veçe, hak ettiği zaman Dövme ama ille de mecbur kalırsan yüzüne vurma. Ve la tukabbih, onu ayıplama, özellikle de çirkinliğini söyleme, özellikle de başkalarının yanında kabahatlerini söyleme. Ve la tehcur illa fil beyt, evin dışında onu yalnız bırakma, ayrılma ondan. Evde de ayrılmak hoş bir şey değil ama aile arasında her zaman geçim olmayabilir, bazen tatsızlıklar olabilir. O tatsızlık esnasında eşlerden biri diğerinden şöyle biraz ayrılarak ona hatasını anlatmak ve edeplendirmek, terbiye etmek isteyebilir. Bu gibi şeyler hoş karşılanır. Sümme kâle, sonra Peygamberimiz dedi ki, ha huna tuhşarun, ha huna tuhşarun, ha huna tuhşarun. İşte bu tarafta haşrolacaksınız. Üç kere diyor. Hadis-i şerifin sonunda rivayet eden diyor ki, Şam tarafını işaret ediyordu Peygamberimiz böyle söylerken diye. Rukbanen ve müşaten, kiminiz binitli gelecek, kiminiz yayan. Demek herkes ameline göre mahşer yerine geliyor. Ve alâ vucuhukum, kimisi de yüzüstü sürünerek, kiminiz de öyle gelecek. Tufuna yevmel kıyameti seb'ine ümmeten. İnsanlar orada ümmet ümmet, topluluk, bölük bölük olacaklar. Yetmiş bölük. Entum ahirul umam ve akramuha alallah. Siz gelenlerin en sonuncusunuz. Son peygamberin ümmeti, son gelen ümmet ve Cenab-ı Allah karşısında en mükerrem, en saygın, ikrama layık ümmet olacaksınız. Te'tûne yevmel kıyameti ve ale efvâikumul fidâ. Kıyamet gününe hesaba ağızlarınız bağlı olarak geleceksiniz. Evvelu mâ yuribu an ahadikum fehizuhu. İlk defa kendinden haber veren dizler olacak, uyluklar olacak. Yani <clears throat> el yevme nahtimu ala efvahihim ve tükellimune eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yaksibun diyor Yasin suresinde. O gün ağızlara mühür vururuz, eller bizimle konuşur. Efendim, ayaklar yaptıklarına şahit olur. Vücut kendinden haber verir diyor. Ve bu e, ağza mühür vurulup bağlandığı zaman ilk konuşulacak da fakir diyor Peygamberimiz, uyluklar veya diz diyebiliriz.
Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi burada bitiyor. Hadis-i şerifi Ahmet bin Hanbel rivayet etmiş. Kitabında yirmi bin on bir, yirmi bin on beş, yirmi bin on sekiz, yirmi bin yirmi iki, yirmi bin yirmi beş, yirmi bin yirmi altı, yirmi bin yirmi dokuz, yirmi bin otuz bir, yirmi bin kırk dokuz, yirmi bin elli, yirmi bin elli üç numara ile ve hadis-i şerif hasan olarak rivayet ediliyor. Bu konuyla son durumla alakalı bir olayı Peygamberimiz anlatıyor. Hoş bir hikaye. Ben de size anlatayım da neşelenesiniz. <clears throat> Peygamberimizi bir ziyafete davet etmişler. O da koyunun bu tarafını sever. Oradan ısırdığında Peygamberimiz gülmüş böyle bakarken derin derin. Ya Resulallah neye güldünüz demişler. Bir adam getirildi mahşerde diyor. Peygamberimize gösterilmiş demek ki o anda. Bir adam getirildi mahşer yerine. Ağzına mühür vuruldu. Daha doğrusu adamı hesaba çektiler. Şunu da yaptın, bunu da yaptın, şu günah işledin. Adam baktı diyor, evet işlemiş işlemiş de. <laughs> Fakat bunlar meydana çıkınca hiç kurtuluşu yok. Doğru cehenneme gidecek. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım derken inkar edeyim demiş. Demek ki dünyada da yaparmış bunu. Demiş ya Rabbi ben bu günahları işlemedim. Meleklerin yanlış yazmışlar. Benim değil bunlar deyince öyle mi? Vurun ağzına mührü, ağzına mührü vurmuşlar. El yevme nahtimu ala efvahim ayetinde olduğu gibi vururuz ağzına mührü. Elleri konuşur, ayakları konuşmaya başlamış. El diyormuş ki ben buna vurdum, ben şöyle zulmettim, böyle <laughs> haramı tuttum. Ayaklar diyormuş ben şöyle zulme gittim, ben böyle günaha gittim. Bütün vücudu konuşmaya başlamış. Adamın inkar ettiklerini tek tek anlatıyorlar. Adamın ağzı böyle, gözleri fal taşı gibi hayret içerisinde. Sonunda ağzı açılınca kendi vücuduna bağırmış. Ulan ben sizi kurtarmak için cehennemden Allah'ın huzurunda yalan söylüyorum. Siz kendinizi yakmak için doğru gidin yanın demişler. Gidin yanın. <laughs> Kendine kızıyor. Kendimize bu dünyada kızalım. Orada kızmanın bir alemi yok. Yalan söyleyerek kurtulmanın da hiçbir alemi yok. Mümkünü yok. İnsanı kurtarsa kurtarsa doğruluk kurtarır. Yanlış yaptığımız zaman tövbe istiğfar ederek dönebilir, iyilik yapabiliriz. Allah tövbe edenlerin bütün günahlarını af eder dilerse. Dilemesi için de onun rızasını kazanacak güzel işler yapmamız lazım. Allah muvaffak eylesin. Hoşça kalın. Vesselam.